Herkese merhabalar, ben Sedat Hocanız. Mikro Orijinal AYT 12'li deneme sınavının çözümlerini yapıyorum sevgili arkadaşım. Şu an 7. denemedeyim ve 11. sorudan itibaren devam ediyorum. Yukarıda eşkenar üçgenlerin çevreleri artan bir aritmetik dizinin ardışık terimlerini, karelerini aranları ise artan bir geometrik dizinin ardışık terimlerini oluşturmaktadır diyor. Şimdi burada biraz bekleyelim. Bunların üçgenlerin çevrelerine bakıyorum arkadaşım. İlk önce eşkenar üçgenin birincisinin burada çevresi 6, gördüğün gibi 3 çarpı 2'den. Evet, eşkenar üçgen 4 4 4 olduğu için bunların çevresi de ne oldu? 12 oldu. Evet, buradaki çevrede 18 oldu. Dikkat ediyor musun? 6, 12, 18, 6'şer 6'şer artarak gidiyor. Şimdi karenin alanları bir geometrik dizinin ardışık terimleriydi. Bunun alanı 1. Tabi bunun alanını biliyoruz. 16. Ortadakinin alanını bilmiyoruz. Bunun alanına da A diyelim. Şimdi eğer bu geometrik dizi ise çarpıla çarpıla gidiyor arkadaşım. Yani bir ortak çarpanı var, tamam mı? Hani bunu bulmak için de şunu yapabiliriz. Mesela 16'yı A'ya böldüğümde A'ya 1'e böldüğüme eşit olması lazım. Çünkü aynı sayıyla çarpılmış ya. Yani 16 bölü A eşittir A bölü 1'dir. Bir sonraki terimin bir önceki terime oranı sabittir. O zaman ben buradan A'nın karesi eşittir 16 buldum. A'yı 4 buldum. Yani şunları bir temizleyelim. Evet. Bu karenin alanı 4'müş. Karenin alanı 4 ise demek ki kenar uzunluğu da 2, 2'dir. O zaman şöyle düşünelim sevgili arkadaşım. Yani buradaki kare 1, 2, 4, 8, yani bu şekilde gidiyor. İki katını ala ala gidiyor çevrelerinin de aynı şekilde. Alanları 1, 4 diye giderken çevreleri ne yapıyor? 1, 2 diye gidiyor. Yani kenar uzunlukları diyelim. 1, 2, 4 diye gidiyor. Şimdi buna göre sol baştan 6. üçgenin çevre uzunluğunun sol baştan 6. karenin çevre uzunluğunun oranı nedir? Şimdi bu 6 şöyle yazayım ben. 6, 12, 18, sonra 24, 6 ekledim. 30 ve 36 oldu. 6. üçgen 1, 2, 3, 4, 5, 6 doğru. 36 çevresiydi zaten. Şimdi karenin kenar uzunluğu neydi arkadaşım? 1'di. Burası 2 idi. Daha sonra 4 oldu. 2 ile çarptım 8 oldu. 2 ile çarptım 16 oldu. 2 ile çarptım 32 oldu. Ve 2 ile çarptım 64 oldu. 1, 2 şöyle sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. bu oluyor arkadaşım. 64'e de gerek yokmuş. Onu bir silelim. Tamam mı? Çünkü 1 ile başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu arada bizim bulduğumuz karenin bir kenarının uzunluğu. Çevresini istiyordu. O zaman çevresi 4 çarpı 32 oldu sevgili arkadaşım. Şimdi diyor ki üçgenin çevresinin uzunluğunun karenin çevre uzunluğuna oranla. Yani 36 bölü 4 çarpı 32, çarpmaya gerek yoktu. Evet, bunları sadeleştirdim. 9. O zaman burası 9 bölü 32 geldi. Yani cevap A seçeneği oldu sevgili arkadaşım.
Evet, gelelim 12. soruya. Gerçel sayılar kümesi üzerinde f fonksiyonu x kare eksi 4x artı 1 biçiminde tanımlanmış. F fonksiyonu yardımıyla g ve h fonksiyonlarını tanımlıyor bana. F, G, H fonksiyonlarının ne istiyor? Tepe noktalarının noktaları mesela ABC olsun. ABC üçgeninin alanını istiyor bizden. Şimdi arkadaşım burada ilk önce ben bu fonksiyonun tepe noktasını bulacağım ama tepe noktasını şuradan bulmak istiyorum. Bir tane genel bir denklem vardı. X eksi r'nin karesi artı k diye. Tamam, başında a çarpanı var. Bu tepe noktası rk olan parabolün denklemidir. Tamam mı? Hani buradan yaparsan daha kolay olur. Şimdi biz şöyle yapalım. Bunu böyle tam kareye tamamlamak istiyorum. Şuradaki eksi 4'ü gördün mü? Bunun yarısı nedir? Eksi 2. Onun için x eksi 2'nin karesi diyoruz. Tamam mı? Bunları da tam kareye tamamlarken. Bak şimdi birincinin karesi x kare. Birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı. Eksi 4x. İkincinin karesi artı 4. Bizde ne var? 1. O zaman ben buraya ne yapıyorum? 3 çıkartıyorum. O zaman bunun tepe noktası ne oldu biliyor musun tepe noktası? Bak şimdi buraya dikkat et. X eksi r'nin karesiydi. R buradan 2 geldi. Tepe noktasının apsisi 2. K'sı da eksi 3. Buradaki K'ya denk geliyor. O zaman 2'ye eksi 3 bunun tepe noktası. Şimdi şurada bakalım. Dikkat edersen x yerine x artı 2 yazmış. Şimdi ben biraz önceki bulduğumuz parabolde, yani burada götürüp x yerine x artı 2 yazarsam ne olur? X kare olur. Peki artı 3 eklersem dışında ne vardı? Eksi 3 vardı. Artı 3 götürdü. Sadece x kare oldu. O zaman bunun tepe noktası da 0'a 0 oldu. Şimdi yine o yukarıdaki parabolde x yerine x artı 2 yazdığımı düşünürsen yine x kare yapıyor. Daha sonra dikkat eder misin bak. Burada eksi 5 var. Burada eksi 3 var. O zaman eksi 8 yapıyor. Yani bunun da tepe noktası x eksi r'nin karesi olduğu için r0 k8 0'a eksi 8 oldu sevgili arkadaşım. Şimdi bu tepe noktaları ABC idi. Ben bunları şöyle bir koordinat sisteminde bir göstereyim. Şunu çektik. A'nın koordinatı 2'ye eksi 3. Evet, şurası 2 noktası olsun. Şurası eksi 3 olsun. Burası eksi 3. Burası 2. Tık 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 şöyle çizelim. Evet, buraya A diyelim sevgili arkadaşım. Daha sonra B noktası neydi? 0'a 0'dı. Evet, şu da B olsun. Burası da B noktası. Ve C noktasına bakalım. C noktası da 0'a eksi 8'di. O zaman bunu biraz aşağı indirelim şöyle. Evet, 0'a eksi 8, yani burası da C noktası oluyor. Hatta bunun koordinatı da eksi 8. Peki parabol nerede? Üçgen nerede? Üçgen burada. ABC noktalarını birleştirdiğim zaman oluşan üçgen bu. Şimdi üçgenin dikkat edersen tam böyle biraz şey oldu ama idare edin. Evet, üçgenin tabanı 8 birim oldu. Yüksekliği de burası. Evet, yüksekliği 2 birim oldu arkadaşım. Çünkü burası 2 idi. Burası 8'de. Evet, üçgenin alanı da 2 çarpı 8 bölü 2. 2'ler gitti. Cevap 8 bulduk. Yani C seçeneği geliyor.
Evet, 13. soru. A ve B kümeleri için A kesişim B 1, 2, 3'ten, A birleşim B 1, 2, 3, 4, 5, 6'dan oluşuyor. A kümesinin eleman sayısının 4 olma olasılığı kaçtır diyor bana. Şimdi arkadaşım şöyle düşünelim. Ben şöyle A kümesini aldım. Aynı şekilde B kümesini de alayım. Şuraya A, şuraya B yazalım. A kesişim B'nin elemanlarının 1, 2, 3 olduğunu biliyoruz. Daha sonra A birleşim B 1, 2, 3, 4, 5, 6'ymış. Şimdi burada eleman sayısı 4 olma olasılığı kaçtır? Arkadaşım burada olasılıklar var. Tamam mı? O olasılıkları kullanacağız. Birinci olasılık şudur. Bak burası için burası için konuşacağız. Şimdi 1, 2, 3 zaten orada var ya. Geriye 4, 5, 6 kaldı. Yani burada 4 olabilir. Ya da burada 5 olabilir. Sadece 5 olabilir. Sadece 6 olabilir. Ya da ne olabilir? 4, 5 olabilir. Yani bütün aslında alt kümelerini sıralayacağım. A birleşim B'nin, çünkü diğer tarafta öbürleri olabilir. Burada hiçbir şey olmayabilir. Yani burası boş küme olabilir. Yani bu ihtimallere bakarsam mesela 4, 6 var. 6, 5 var. 5, 6, 6, 5 aynı şey. İşte boş küme var. Bir de 4, 5, 6 var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane burada olabilecek durumlar var sevgili arkadaşım. Tamam mı? Şimdi bu 8 tane olabilecek durumların hepsinden eleman sayısının 4 olmasını istiyor. Eleman sayısı 4 olanlar bunlardır. Nasıl biliyor musun bak. Şimdi burada zaten 1, 2, 3 var. Bir de bunu alırsam 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 4 elemanlı oldu, gördün mü? Ama buraya ben 4 yazabilirim. Çünkü A birleşim B'nin 6'ya kadar olduğunu bildiğim için 1, 2, 3 zaten var. 4 yazabilirim, 5 yazabilirim, 6 yazabilirim, 4, 5, 4, 6, 6, 5. Boş küme hiçbir şey yazmayabilirim. Diğerleri öbür tarafa gider. Yani kalanları B'ye yazıyormuşum gibi düşün. Ya da 4, 5, 6 yazabilirim mesela. Tamam, alt kümesi olur B. Evet, bunlar olabilir. Bizden istediği 3 durum var. Toplam durumun sayısı 8. Onun için cevap buradan 3 bölü 8 oluyor sevgili arkadaşım. Ya da şöyle düşünebilirsin. Burada kaç tane eleman yazabiliriz? 3. Tüm alt kümeleri sayısı ne? 2 üzeri 3. 2 üzeri 3 kaç? 8. 8 durum var. İstediği durum bir eleman katacağım orada. Bir elemanlı alt kümesi. O da 3 tane durum var. Onun için 3 bölü 8 diyebilirsin. Evet, 14. soru. 3 basamaklı ve her basamağı asal sayılardan oluşan bir kapı şifresiyle ilgili önermeler verilmiş. Bu önermenin yanlış olduğunu söylüyor. Bak şimdi P, V, R, Q daha sonra ise R önermesiyle karşılaşacağız yine. Şimdi ise önermelerinde bunun yanlış olduğunu söylüyorsa tek bir tane durum vardır. Burası 1'dir, burası 0'dır değil mi? Buna 100 kuralı diyorduk mesela. 1, 0, 0.
O zaman demek ki bu P ve Q'nun doğru olması lazım. P ve Q doğru. R'nin de yanlış olması lazım. Şimdi V önermesinde, V bağlacında her ikisi de doğruysa doğrudur. Onun için demek ki bu 1, bu 1 olması lazım. Yani buradan şu sonuç çıktı. P önermesi doğruymuş, Q önermesi doğruymuş, R önermesi yanlışmış. Şimdi kapı şifresi için kaç durum vardır diyor bize. Şimdi arkadaşım şöyle düşünelim. P önermesi diyor ki bu kapı şifresi 3 basamaklı her basamağında asal sayı olan iki farklı asal sayı kullanılmıştır diyor. Bu doğruymuş. Tamam mı? Bu doğru. 3 basamaklı her basamağı asal sayı. Şimdi bu doğruysa o zaman şöyle bir durum olabilir. İki farklı asal sayı kullanılıyor. Yani 1, 2, 3 ya bu. Nasıl iki farklı asal sayı kullanır? Mesela bu ikisi aynı olur, bu farklı olur. Ya da bu farklı olur, bu ikisi aynı olur. Ya da arkadaşım bu farklı olur, bu ikisi aynı olur. Çünkü iki tane asal sayı kullanıyormuş. Bu doğru, kesin bilgi. Şimdi en büyük 5 asalı kullanılmıştır. En büyük 5 asalı. En büyük 5 asalı kullanılıyorsa bu da doğru bilgi. 2, 3 ve 5'ten oluşuyor. Bu şekilde düşünebiliriz. Bu da tamam. Sonra diyor ki 3 basamaklı sayının birler basamağı 5'tir. Ha, bu yanlıştı. Demek ki birler basamağı 5 olmayacak arkadaşım. Birler basamağı 5 olmayacak. Yani birler basamağına 5 yazamıyorsam ya onlar basamağında ya yüzler basamağında 5 olacak. Şimdi kapı şifresi için kaç durum vardır? Tamam, o zaman şöyle 5 5 olabilir. Sonu farklı olacak diye 2 olabilir. Ya da 5 5 olabilir. Yani şu durumu değerlendiriyorum şimdi. 3 olabilir. Sonu 5 olmayacaksa. Şimdi diğerine bakalım. Sonu 5 olmayacaksa burası gitti zaten. Buna bakmaya gerek var mı? Sonu 5 olmayacak. Evet, şu 5 olmayabilir belki. Ortadaki 5 olmayabilir. Tamam. Şimdi burada 552 553'ü yazdım. Şimdi şunu değerlendiriyorum, tamam mı? Hani bu basamaklardan hangisini 5 seçebilirim? Ben yüzler basamağını 5 seçemem. Çünkü sonu da 5 olur. O zaman demek ki burayı seçebilirim sadece. Buraya başka bir şey gelebilir. 2, 5, 2 mesela. Tamam mı? Onun gibi. O zaman 2, 5, 2 olabilir ya da 3, 5, 3 olabilir sevgili arkadaşım. Peki bu durumu değerlendirelim. O zaman burada da sadece 5 başta olabilir. Diğerleri aynı olabilir. O zaman da 522 ya da 533 gibi olabilir. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane durum buldum sevgili arkadaşım. Cevap B seçeneği. Evet, 15. soru. Aşağıda dik koordinat düzleminde fx eşittir 2 üzeri x, gx eşittir 4 üzeri x fonksiyonlarının grafikleri verilmiştir. A noktasının apsisi A, EF 240 birimdir. EF. Yani F nerede onu göremedim. Evet, şurası. Şimdi şuranın bana ne olduğunu söylüyor? 240 birim olduğunu söylüyor. Buna göre D noktasının koordinatları toplamı kaçtır diyor. D noktasının koordinatları toplamı. Şimdi arkadaşım o zaman şöyle diyelim. Ben burada ilk önce şunu bulmam lazım.
240 nasıl olabilir diye hangi nokta olduğunu bir bulayım. Ondan sonra devam edelim soruya. Şimdi arkadaşım burada 240'ı bulurken biz aslında 2 üzeri x'ten 4 üzeri x'i çıkarttığımızda 240 buluyoruz. Pardon, 4 üzeri x'ten 2 üzeri x'i çıkarttığımızda şunu bir temizleyelim. Evet, şurası 4 üzeri x, şurası da 2 üzeri x olduğu zaman 240 buluyoruz. Ben bunu 2 üzeri x parantezine alsam 2 üzeri x parantezinde 2 üzeri x eksi 1 olur. Eşittir 240. 16 çarpı 15 mesela 240'tır, tamam mı? O zaman x buradan ne gelir? X buradan 4 gelir. Evet, burası 4'müş. Peki bana herhangi bir şey söyledi mi? A noktasının apsisi A, tamam. Olduğuna göre D noktasının koordinatları toplamı kaçtır diyor. D noktası burada. Bana başka herhangi bir şey vermiş mi? Vermemiş. Bunların eşit olduğunu şuradan bulacağız. Buradan yapacağız. D noktasını bulacağız. Tamam. Şimdi o zaman şöyle diyelim. Arkadaşım bak, bu alttaki olan 2 üzeri x'ti şu. Onu da kırmızı kalemle devam edeyim. F'in denklemi neydi? 2 üzeri x'ti. Şimdi ben orada götürüp 4 yazıyorum. Tamam mı? 4 yazarsam ne oldu? 16 oldu. Yani D'nin buradaki apsisi değil de ordinatının 16 olduğunu biliyoruz. Yani şurası 16'ya denk geliyor. Şimdi burası 16 ise o zaman gidip soralım. G'ye soralım. Yani 4 üzeri x'e soralım. Diyelim ki 4 üzeri x sen ne zaman 16 olursun? Tamam mı? Hani şunu bulmak istiyorum. Çünkü burada D noktası işte Gx'e değdiğinde nokta oluyor. O zaman 4 üzeri x'in 16 olması için x'in 2 olması lazım. Evet, o zaman biz bu noktanın koordinatlarını bulduk sevgili arkadaşım. D noktasının koordinatı neymiş? 2'ye 16 noktasıymış. D noktasının koordinatları toplamı topla buradan 18 geliyor cevap Adana. Evet, 16. soru. Aşağıda dik koordinat düzleminde fx eşittir logaritma 3 tabanda 2x eksi n fonksiyonunun grafiği ve d doğrusu verilmiştir. Evet, bu fonksiyonun grafiği, bu da d doğrusu. Şimdi d doğrusu f fonksiyonunun grafiğini 4'e a 7'ye b noktalarında kesmektedir diyor. Şimdi o zaman şöyle diyelim sevgili arkadaşım. Dikkat edersen 2 ve 4 ve 7 var. Evet, şurası 4, şurası da 7 oluyor. Peki ben burada AB uzunluğunun 10 olduğunu veriyor ya bize. O zaman biz şöyle yapalım. AB uzunluğu kök 10 sa buranın 3 birim olduğunu biliyorum. Kök 10 olduğunu biliyorum. Uzunlukları farkından gidebilirim. Evet, şurası 3 birim arkadaşım, tamam mı? 7'den 4 çıkarttım 3. AB uzunluğunun uzunluğu eğer kök 10 sa o zaman buraya ne kalıyor? Şu uzaklığa 1 kalıyor. Bu ne demek biliyor musun? Niye 1 kalıyor? Pisagor'dan 1 kalıyor şöyle dik üçgenden. Bu ne demek biliyor musun? Koordinatları farkı 1 olması lazım. Yani logaritma 3 tabanında 4 yazdığımdaki 8 eksi m, 7 yazdığımda 14 eksi m. İlk önce 7 yazalım. Evet, 14 eksi m. Bak şurası 7 yazdığımda 14 oluyor. 14 eksi m. Ben bundan şu 4 yazdığımdakini çıkartırsam, 4 yazarsam 8 eksi m oluyor. Logaritma 8 eksi m'i çıkartırsam aradaki farkın 1 olduğunu biliyorum. Tamam mı? Hani yükseklikleri farkı bu. Yani y'ler farkı. 7 yazdığımdaki y'den 4 yazdığımdaki y'yi çıkartıyorum. Peki biz şunu biliyorduk. Logaritmada bölme olduğu zaman, pardon, eksi olduğu zaman bölme işlemi yapıyorduk. Yani 3 tabanında ne var yukarıda? 14 eksi m var. Bölü diyoruz. Kim? 8 eksi m. Hani bölme çıkarmaya dönüşüyordu. Çıkarma bölmeye dönüşüyor. Onun gibi düşünebilirsin. 1'e eşit. Logaritmayı bozduk. Üstel fonksiyona çevirdik. O zaman şöyle oldu. 14 eksi m bölü 8 eksi m ifadesi 3 üzeri 1'den ne geldi? 3 geldi. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. 14 eksi m eşittir 24 eksi 3m oldu. Bunu karşıya gönderdim. Burada 2m kaldı. Bunu karşıya gönderdim. 10 oldu. M de buradan 5 geliyor sevgili arkadaşım. Yani cevap C seçeneği oldu. Evet, şimdi gelelim 17. soruya. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı f fonksiyonunu vermiş bize. Bu eşitlikler sağlanıyor. 0'ın sağında ve 3'ün solundaki ifadeleri soruyor. Arkadaşım bu limitte 0'ın sağı diyorsa gidip fonksiyonda yerine yazacağım. F, dikkat eder misin? Bak 0'ın sağını yazarsam burası 3'ün sağı geliyor. Artı aynı şekilde limitte eksi 3 yazıyorum. O zaman 3'ün solu eksi 3, 3'ün solu çarpı 3 yazıyorum pardon. 3'ün solu yazıyorum. 3'ün solundan 1 çıkartırsam 2'nin solu olur sevgili arkadaşım. Peki neyin içinde 2'nin solu olacak? O da f içinde olacak yine. Şurası f oldu. Yani götürdüm burada 3'ün solu yazdım. Şimdi 3'ün sağındaki limit, yani şu aslında o demek. 3'ün sağındaki limit kaçmış? 2'ymiş. Evet, buranın 2 olduğunu biliyorum. Şimdi şuraya bakalım. 2'nin solundaki limit kaçtır? Evet, onun da zaten 3 olduğunu biliyorduk. O zaman burası da 3. Peki bana 3'ün solunda demişti. 3'ün solu ya da sağı. Buradaki x bir polinom fonksiyon olduğu için direkt ben solu yerine 3 yazabilirim sevgili arkadaşım. O zaman 3 çarpı 3'ten burası 9 oldu. Burası 2 oldu. 9 ile 2'yi topla. Oradan cevap 11 geldi. Yani B seçeneği oluyor. Evet, gelelim 18. soruya. Şimdi burada A ve B birer gerçel sayı olmak üzere gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı sürekli bir f fonksiyonundan bahsediyor. Buna göre limitinin değeri kaçtır diyor. Arkadaşım ben burada ilk önce parçalı fonksiyonlara bakarım. Hani tanımsız yapacak bir değer var mı diye şu an bir değer yok. O zaman demek ki bunun sürekli olması için kritik noktalardaki sağdan soldan ve o noktadaki değerlerinin sağdan soldan limitinin ve o noktadaki değerinin eşit olması gerekiyor. Onun için biz süreklilikten dolayı şunu yazalım. Limit Nereye giderken işte kritik noktaya bakıyorum. 1'in solundaki fx eşittir limit x 1'in sağındaki fx o da eşittir f1 olmalı. Tamam, bu sürekliliğin tanımı. Şimdi 1'in soluna dediği için 1'den küçük olan yere gidip 1 yazalım. 1 yazarsam 2 artı a geldi burası. Eşittir. 1'in sağı dediği için burada 1 yazıyorum. 5 artı 2b geldi. 5 artı 2 tane b eşittir. 1 dediği için de burada yerine yazıyordum. O da b zaten. Şimdi şu ikisini eşitlersem b'yi bu tarafa aldım. B buradan eksi 5 geldi. Daha sonra 2 artı a da b'ye eşitti. Yazalım. 2 artı a eşittir b. B neydi? Eksi 5. A da buradan ne geldi? Eksi 7 geldi. Bunu da böyle aldık. Bana ne soruyor? Bana şunu soruyor. Limit x a'ya giderken a ne? Eksi 7. Limit x eksi 7'ye giderken daha sonra b çarpı fx diyor. B neydi? Eksi 5. Eksi 5 çarpı fx. Bu limitin özelliğinden dolayı eksi 5'i dışarıya alabiliriz. Eksi 5 çarpı limit x nereye giderken? Eksi 7'ye giderken fx oldu burası. Peki böyle bir durumda fonksiyonun limiti kaç? Eksi 5 duruyor zaten. Şimdi eksi 7'ye giderken dediği için şurada birden küçük olan yerde eksi 7 yazacağız. Ama a'yı da zaten ne bulmuştuk? Eksi 7 bulmuştuk. Evet, burası da eksi 7. O zaman ben götürüp x gördüğüm yere eksi 7 yazarsam burası eksi 14, a daha eksi 21 gelir. O zaman burası da eksi 21 oluyor. Ve bunları da çarpınca sonucu ne buluyorum? 105 buluyorum. Yani D seçeneği oldu sevgili arkadaşım. Evet, 19. sorudayız. K gerçel sayı olmak üzere gerçel sayılar kümesi üzerinde bir fonksiyon bu şekilde tanımlanıyor. Buna göre K değeri kaçtır diyor. 1'den 2'ye kadar toplam sembolü arkadaşım bu. Şimdi ilk önce burada ne demek istiyor? İşte 1'den 2'ye kadar f'in türevinin içinde götür değerleri yerine yaz. Aslında çok karmaşık bir yapı değil. Bu şu demek. 1 yaz türevinde artı de toplam sembolü 2 yaz. Yani altta verilen ifadeyi ben şöyle yazayım sana. Bana diyor ki f'in türevinde 1 artı f'in türevinde 2 eşittir 36 diyor. O zaman ben buna bakarak ne yapacağım? Türev alacağım arkadaşım. O zaman diyorum ki fx'in türevi eşittir. Gittim bunun türevini aldım. 6x artı k geldi. 2 başa geçti. Evet, buraya 6x artı k yazalım. Şöyle pardon. Evet, 6x artı k. Şimdi f'in türevinde 1 nedir? Evet, götürdüm burada 1 yazdım. 6 artı k oldu. F'in türevinde 2 nedir? Artı 2 yazdım. 12 artı k oldu. Eşittir kaçmış? 36'ymış. Burada topladık. 18 artı 2 tane k eşittir 36 geldi. Yani 2k buradan 18 oldu. K da buradan kaç geldi? 9 geldi. Onun için cevap buradan A seçeneği oldu sevgili arkadaşım.
Sorudayız. M birden büyük olmak üzere dik koordinat düzleminde bir kenar uzunluğu 4 birim olan kare ve y eşittir mx doğrusu verilmiştir. Birden sonsuza kümesi üzerinde tanımlı f fonksiyonu fm gri renk ile boyalı bölgenin alanı diyor bize. Buna göre f'in türevinde 2 kaçtır diyor. Arkadaşım şöyle yapacağız. Biz burada gri renk ile boyalı bölgenin alanı bulacağız ama bu bir yamuk ya. Yamuğa göre bir ifade kullanmam lazım. Şimdi buranın uzunluğunun 4 olduğunu biliyoruz. Yani karenin uzunluğu 4 olduğu için. Aynı zamanda bu alt tabanın da 4 olduğunu biliyoruz ama üst tabanı bulmaya çalışacağız. Şimdi ben ne yazarsam 4 olur. Çünkü A noktasının biz yüksekliğinin 4 olduğunu biliyorduk karenin kenarını. O zaman mx'i ne yapacağım? 4'e eşitleyeceğim. Yani x eşittir 4 bölü m olduğunda. O zaman bu uzunluk 4 bölü m. Tamam, işte bu üst taban da şey oluyor. 4 eksi 4 bölü m oluyor. Tamam mı? Üst taban bu. Şimdi fm dediğimiz şey gri renkli boyanın bölgenin alanıydı ya. Yani biz burada fm fonksiyonunu tanımlamaya çalışacağız. Üst taban nedir? Üst taban şu. 4 eksi 4 bölü m'dir. Artı alt taban zaten 4 birimdi. Bölü 2 çarpı yükseklik. Yani yükseklik de 4. İşte bu yamuğun alanı olmuş oluyor. Şimdi şu 2 ile bunu sadeleştirdim. Burada 2 kaldı. Yukarısı şöyle oldu. Bakın dikkat et. Fm eşittir. 4 ile 4'ü topladım. 8. 8 eksi 4 bölü m çarpı 2 var sevgili arkadaşım. Şimdi bu da şöyle oldu. 8 kere 2 16. 16 eksi 8 bölü m geldi. İşte bu fm fonksiyonu yani grafik. Bu gri renk ile boyalı bölgenin alanı. Şimdi bunun türevini al diyor. Neye göre? M'ye göre türevini al. F'in türevinde m. 16'nın türevi 0. O gitti. Eksi 8 bölü m'nin türevini alırken bunu şöyle yazalım. 16 eksi 8 çarpı m üzeri eksi 1 diye yazalım. Bu eksi 1. 16 gitti mesela. Türevi 0. Eksi 1 başa geldi. Artı 8 oldu. 8 çarpı m üzeri eksi 2 oldu arkadaşım. Üstünü bir azalttım. Yani bu da şu demek. F'in türevinde m eşittir 8 bölü m kare demek. Ne istiyor? F'in türevinde 2'yi istiyor benden. 2 yazarsam 8 bölü 4 olur. 8 bölü 4'ten de cevap 2 olur sevgili arkadaşım. Yani B seçeneği.